iki Mayıs iki bin yirmi Cumartesi gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bugün bir Mayıs Biji Yekkulan diyoruz. İkinci şey şurada gördüğünüz fotoğraflar. YouTube sayfalarının tanıtılmasını isteyen arkadaşların kanalları. Ben aslında şöyle de bir hatırlatma yapayım. Pek çok kez bana sadece Gmail ile gönderin diyorum ama arkadaşlar Instagram, işte ne bileyim Facebook'tan falan gönderiyorlar. Ben görmüyorum onları. Benim çok nadir onları görme ihtimalim. Mesajlarınızı falan bakmıyorum bile. E, çünkü zamanım yok yani. Bütün sosyal medya ağlarını kontrol etmem imkansız. Sadece paylaştığımız videoyu koyuyorum. Dolayısıyla sizin gönderdiğiniz mesajlar şu anda beni çeken şu telefonun içerisinde kalıyor. Oysa ki bu ikinci telefonumda olursa, yani Gmail'de olursa buradan bakıp e, o kanalların ismini söyleyebilirim. Şu anda o kanalların ismini bilmiyorum mesela. Bu arkadaşların kanallarına e, bakabilirsiniz. E, abone olabilirsiniz. Üçüncü şey de e, gelen e, yorumlara bakıyorum. E, şimdi takip edenlerden genelde, yani takip eden arkadaşları, tabii ben biliyorum onların sürekli yorumlarını gördüğüm için. Bazen şöyle bir şey oluyor. E, keşke şu kelimeyi söylemesen, keşke şunu yapmasan, şu konuda seninle aynı düşünmüyorum diye. E, çok güzel bir şey. Zaten aynı düşünmemeliyiz. Yani e, öyle olması lazım. Yani hepimiz yirmi dokuz bin yedi yüz kişi aynı şekilde düşünüyorsak bir problem vardır. Bir de şu kelimeyi kullanma falan düşünsenize, ben herkesin söylediği şu kelimeyi kullanma, o kelime böyle bir liste tutsam gayet zor olur. Ben bir kelime kullanıyorsam genelde o e, belli bir kitleyi hedef alıyordur. Onun altında bir hiciv vardır, sarkastik bir şey vardır. Kimse de üstüne alınmasın yani. Biz kendi aramızda bir arkadaş grubuyuz. Öyle bakın meseleye. Ee, konteksinin içerisinde değerlendirin yani. dört. Sesli Gazete'ye geçelim. Bu sefer aşağıdan yukarıya doğru gidelim arkadaşlar. İlk gördüğüm haberlerden bir tanesi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk haberiydi. Ziya Selçuk L G S, galiba lise geçiş sınavı değil mi onun adı? L G S sınav tarihlerini Erdoğan açıklayacak diye bir şey söyledi. Niye ki? Yani işi gücü yok bu adamın, değil mi? İşi gücü yok. Senin yaptığın işe güvenmiyor. Kendisi açıklayacak. Biz her defasında diyoruz burada. Bu adamlar aksesuar. Türkiye'de bakanmış bilmem neymiş falan yok. Milletvekilliymiş bilmem meclismiş. Öyle şeylerin hepsi aksesuar. Hiçbir fonksiyon yok bu adamların. Bu adamlar da yaptığı işlerle zaten bunu gösteriyorlar. Ya niye Cumhurbaşkanı açıklasın L G S sınavının tarihini? Sen ne işe yarıyorsun? Hayır, bir de sen orada olduğun için ve bu bakanlığın bakanı olduğun için bir de sana maaş veriyorlar değil mi? Çok enteresan. Yani bu adamları yirmi üç Nisan'da o hani bir saatliğine böyle çocuklara veriyorlar ya makamları. Ha işte o çocuklar bunlardan daha yetkili. Yemin ediyorum.
Çok enteresan. Odun Bakanı uzun zamandır piyasada yoktu. Kendisi piyasanın bir adamı biliyorsunuz. Dün bir haber görmüştüm. Orada diyor ki Odun Bakanı işte biz Tanzanya'ya destek vermeye devam edeceğiz. Bilgi birikimimizi onlarla paylaşacağız. Tecrübelerimizi aktarmaya devam edeceğiz. İşte yani tarımsal alanda onlara destek vereceğiz falan demiş. Ulan çulsuz sen kimsin? Senin ne bilgi birikimin vardı millete bilgi birikimi gönderiyorsun? Dün bir haber vardı. Niğde biliyorsunuz Türkiye'nin patates başkenti, patates deposu. Mısır'dan patates ithal edilmiş ve bu patates Niğde'ye ulaşmış. Şimdi bu adam çıkıp lan ben bu ülkenin tarımını ne hale getirdim diyeceğine, ki demez çünkü kendisi aksesuar. Nerenin bakanı olduğunu kendisi de bilmiyordur. Çünkü kendi dışında oluyor biliyorsunuz Türkiye'de bakanlıklar. Demin Milli Eğitim Bakanı gibi. Sorsan bu adama şey der, paramız var ki ithal ediyoruz der. Kafa bu şekilde. Yani götlerinde donları yok. Dünyaya takım elbise gönderiyorlar. Tuhaf olan o. Savcı Sayan çıktı, Ağrı Belediye Başkanı. Gitti işte New York'ta, daha New York yıldızların işte Hollywood, Los Angeles o taraflarda biliyorsunuz. New York'la bilmiyor nerede olduğunu. New York'ta da galiba bir yıldız grubu varmış. Sinema artistleri falan neyse. Onların duyduk ki işte çok şeyler maskeleri yokmuş. Maske gönderiyoruz biz onlara falan diyor. Ya P R yapıyor böyle çok çok müptezel bir P R. Ulan senin, <laughs> senin maskene mi kaldı adamlar? Dünyaya biz çok sempatiyiz havası vermeye çalışıyorlar. Ulan sen kendi vatandaşına ver değil mi? Her gün haberlerde duyuyoruz insanların şeyleri yok. E, maskeleri yok yani. Sen ne, ne işin olur Amerika'daki bilmem neye gönderirsin. Sen dünyanın gözünde çok iyi olacaksın. Sempatik, sevecen bir şey olmaya çalışıyorsun. Onlar da konuşuyordu tabii kendi aralarında değil mi? Ulan diyor bunlar aslında çok iyi film çekiyorlar. Bu siyasal İslamcılar, o Escape from Sweden, o geçen haftaki film neydi ya? Biz neyiz ki ya? Biz de Hollywood yıldızıyız falan diyorlardır yani. O sizin çektiğiniz filmleri gördükten sonra. Bununla ilgili bir gecenin bir vakti gırgır videosu yaptım. Twitter'a koydum. yüz elli bin seyredilmiş. Onu da gitmiş o, o da, o da T V haber yapmış. Yani kim olduğunu, kim yaptığını bilse, gerçi üzerine ismimi koydum da yani hiç yanaşmaz. Geçen gün yaptıydım yine bir üç milyon dört milyon seyredildi. E, onu da almışlar böyle löp löp alıyorlar bu Oda T V. Ne güzel. Ne güzel. Ee, sonra neyi görüyorum? Özhaseki. Mehmet Özhaseki. <laughs> Adam çıktı piyasaya. Ankara Belediye Başkanlığı kaybetmişti değil mi bu? Demiş ki e, Özgür Özel'e seslenmiş C H P Grup Başkan Vekili, eski Türkiye yok bunu bilesiniz demiş. Doğru diyor. Biz de mumla arıyoruz zaten o eski Türkiye'yi. Sayenizde artık eski Türkiye yok. Ona söylemeye gerek bile yok onu. Ee, başka neler görüyorum? M H P'den kanun teklifi sosyal medyaya kimlik numarası ile girilsin demiş. Olmadı sizden izin alan M H P'den yazılı bir kağıtla onunla girelim yani. Siz lütfedin. İzin verirseniz girelim yani. <laughs> Ama şaka maka bu en çok sizi vurur. Sizin o işte o aktroller, ben bunları artık hepsini bir aynı keseye koyduğum için aktroller falan hani Ee, <laughs> kimliksiz adamlar oldukları için, kişiliksiz ve kimliksiz nasıl girecekler internete? Onun yanında yani bu adamlar zaten tek atımlık bir hesap açıyorlar. Ondan sonra da hesabı kapatıyorlar filan. Ee, zararı size olur yani, ben onu demek istiyorum. Ee, Fahrettin Koca tweet atmış. Demiş ki eskisi kadar yakın olamayız. Araya mesafe koymalıyız demiş. Çok iyi olur. Bizce de çok iyi olur. Ee, zaten sayenizde ülkenin yarısını terörist ilan ettiniz. O ülkenin diğer yarısı zaten birbirinden nefret ediyor. Onlar da kendi içinde FETÖ'cü, Alevi, Kürt, bilmem solcu, sağcı, Kemalist diye zaten onlar birbirinden nefret ediyor. Bayağı bir mesafeli bir toplumuz aslında biz. O kadar mesafe koymayı biliyoruz, sen merak etme. Başka Mustafa Varank, <laughs> Mustafa Böcekçi demiş ki her alanda virüsün etkileriyle mücadele etmeye çalışırken her gün başka bir C H P sözcüsü çıkıp meşru iktidarı gayrimeşru yöntemlerle sözüm ona tehdide yelteniyor. Bu milletin gayrimeşru yollara sapanları nasıl tepelediğini hala idrak edememişler. Hala aynı şey. Hala böyle bir kabuk, bir e, koruma, kendini koruma kılıfı. Millet, milletimiz buna cevabını verir filan diyor. Ee, siz sorun o değil yani siz meşruiyetinizi kullanarak gayrimeşru yollara yeltendiniz. Şu anda bulunduğunuz hükümet dediğiniz şey bir çete oldu. Artık sadece gayrimeşru işler yapıyorsunuz. O meşruiyetinizi kaybettiniz. Mesele o. Aha bak yine bir haber daha. Ambulans uçaklarının yüz yirmi yedi milyona Katarlı şirketten kiralandığı ortaya çıktı. Ya nasıl bir fantazidir ki bu? Fantazinizi gerçekleştirmek için devletin kasasından yüz yirmi yedi milyon lira, T L, dolar neyse savuruyorsunuz. Sırf kendi fantezinizi gerçekleştirmek uğruna. Bu bolluk nereden geliyor çok merak ediyoruz. Dediğimiz gibi bu film büyük bütçeli bir filmdi. Yani bu filmin bir adını koysaydık dedim ya Escape from Sweden olurdu. Oscar'a da aday olurdu. Kazanamasa da aday olurdu. Çünkü bazı kurgu hataları var o filmde. Ee, benzine on altı kuruş zam yapılmış. Bunu dediği gün e, Berbat Albayrak çıkıp şöyle bir şey söylemiş. Biz vatandaşımızın arkasındayız. İstediği desteği sağlayabiliriz demiş. Siz vatandaşın arkasındasınız, sırtındasınız. on sekiz yıldır bir türlü inmediniz. Ee, bunu dediği gün on altı kuruş zam. Evet. Yalnız bu vatandaşın arkasındasınız ya siz destekleyeceksiniz. Bunun için prezervatifi vatandaş kendisi mi temin ediyor, siz mi dağıtacaksınız? Maske mevzundaki gibi yani olmasın ondan dolayı. Risk almasın millet. Ee, Almanya'da mahkeme orduya ait gizli belgeleri yayımlayan gazeteye karşı dava açan hükümeti haksız buldu.
Mahkeme başkanı kararın gerekçesini okurken basın özgürlüğünün ağırlığı daha fazladır ifadesini kullandı. E şimdi böyle adamların ülkesinde, böyle adamların ülkesinin Türkiye'yi kıskanması çok normal. Bunlar kıskanmasında kim kıskansın? Yani düşün, medya ülkeyi ele geçirmiş ya. Adamların medyası, medya mafyası, lobisi ülkeyi ele geçirmiş. Hükümeti çalıştırmıyor bile ya. Böyle bir şey olabilir mi? E, M H P'li üyeden A K P'li başkan hakkında suç duyurusu iki milyon lirayı zimmetine geçirdi. Bak normalde bu adamların sıradan yaptığı hırsızlıklar bunlar. Yolsuzluklar, nepotizm, işte Fahrettin Altun iki yüz elli sekiz T L, değil mi? Normal bir şey değil bu. Bunların hakkında soruşturma bile açılmaz. Açamazsın. Açan gözaltına alınır, bilmem ne olur filan. Ee, M H P'li üyenin A K P'li başkan hakkındaki suç duyurusu kabul edilmiş. Ee, sanki ilk defa ortaya çıkıyor böyle bir şey. Ondan değil. Yani bunlar bu M H P'liler de ülkenin, ülkede yapılan yolsuzluğu düşündüklerinden falan değil. Sadece o pastayı kapamadıklarından, paylaşamadıklarından. Tabii kesin oradan çıkmıştır o mevzu. Yani A K ben niye yemiyorum A K P'li yesin, beraber yiyelim, ben de yiyeyim, payımı alayım falan ondandır. Ee, başka başka ne görüyorum? Kızılay Başkanı Kınık kan stoklarımız kritik seviyenin altına düştü <laughs> demiş. Ha, milletten kan istiyorsunuz. Yani bir de milletin kanını da sömüreceksiniz. İlik filan da alacak mısınız? Kanını sömürün. İliğini alın milletin. Evet. Ee, Türkiye ilk kez otokrasi olarak sınıflandırılmış arkadaşlar. Ee, ilk kez mi? <laughs> Yani Türkiye otokrasiye bayağı bir geçti. Hatta otokrasiden sonra otokrasi diktatör arasında. Sonuçta her tweet attığında kapına polis gelmiyor. Tabii yeterince polis olmadığındandır. Yani yeterince polis olsa her tweet attıktan sonra kapında belirir de onu gelmediği için biz şu anda diktatör demiyoruz. Otokrasi diktatör arasında filan diyoruz. Erdoğan'ın övgüyle bahsettiği şehir hastanelerini savunacak bakanlık bulunamadı. C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin'in şehir hastanelerine yapılacak ödemelerle ilgili sorun öner- soru önergesine Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı yanıt veremedi demiş. <laughs> Ulan veremez tabii. Diyoruz ya demin işte Milli Eğitim Bakanı haberinde. Bu adamlar aksesuar, bilgileri bile yok. Yani bilgileri dahilinde olan bir şey değil. Ümmetinin lideri diyor, şunlar şunlar yapılacak diyor. Sorunuz varsa ümmetinin liderine soracaksınız. Cevabı alabilirseniz o ayrı bir konu. Zaten bir de sorunuzu beğenip beğenmeme durumu var. Şimdi sorunuzu beğenmez. Vatan haini, FETÖ'cü, P K K'cı falan oluyorsunuz tabii duruma göre. Ee, Berbat Albayrak yine çıktı. Demiş ki koronavirüsün bıraktığı hasar bin dokuz yüz yirmi dokuz bühranından daha da büyük olacak demiş. Ama siz lafa gelince öyle konuşmuyorsunuz. Numan Kurtulmuş falan bizim şöyle bir e, artı bir tarafımız var. E, bundan bu krizden şöyle çıkacağız, böyle çıkacağız diye artık dünyanın global bir hale geldiğini, e, dünyanın birbiriyle ticaret yaptığını, bir ağı olduğunu, bir network ağı, bir ticaret ağı olduğunu ve bunların ülkelerin birbirini etkileyeceğini filan hiç bunları hesaba katmıyorsunuz siz. E, aklına gelmiş. Çok biliyor ya bin dokuz yüz yirmi dokuz bühranından mister Wikipedia'ya. Şeyle bir ilgili bir haber vardı, onu göremedim ya. Onu nereye kaybettim acaba? Bu e, şeye soruşturma açılmıştı biliyorsunuz. Canan Kaftancıoğlu'na. Canan Kaftancıoğlu'na işte e, gizliliği ihlalden filan <laughs> diye bir şey. Çok komik, çok gülüyorum ona. E, bu herifler Güneş Gazetesi miydi neydi? E, biliyorsunuz birkaç yıl önce, bir yıl iki yıl önce filan galiba Kılıçdaroğlu'nun kızının işte Ataköy'de mi Ataşehir'de mi bir yüz bin dolara bir e, sitesi var, şey dairesi varmış. Bunu haber yapmıştı filan. Bunlar tabii özel hayatın ifşa edilmesi olmuyor. Ki söyledim bir örnek yani sadece Canan Kaftancıoğlu C H P'li olduğu için ve C H P'li yapıldığı için söylüyorum bunu. Biliyorsunuz bu adamlar işte linç ettirmek istedikleri kişinin ne zaman geliyor aprona, Barbaros Şansal olayında olduğu gibi ne zaman linç edilecek veya ev adreslerinin verilmesi, gazetecilerin dövdürülmesi filan. Ee, şey şimdi kendi adamlarına yapıldığı zaman akıllarına geldi. Ki kendi adamlarına da yapıldığı bir şey yok. Yaptıkları bir usulsüzlük var, bir ahlaksızlık var. Devletin malını har vurup harman savurma var. Neyse, çok konuştum arkadaşlar. Bugünlük de bitsin Sesli Gazetemiz. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan her türlü öpüyoruz. Sağlık ve afiyetle.